Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şok Market'ten yaklaşık 10 TL'ye aldığım derz temizleyiciyi göstermek istedim. Fiyat belirtmek istemiyorum çünkü her gün fiyatı değişiyor. Siz de bulursanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sonuçlarını ve aşamalarını bu videoda sizlere göstereceğim. Bu şekilde banyomdaki derz aralarına sıktım. Arka tarafında kullanma kılavuzu olarak 1 ile 4 dakika, yani tahmini 5 dakika bekletmeniz, sıktıktan sonra 5 dakika bekletmeniz gerekiyor. Eğer zor leke ise sildikten sonra bir uygulama daha yapmanız gerekiyor. Ben burada fazla bekletemedim. Sıktığım anda temizlemek istedim. Bu şekilde fırçayla, daha sonrasında süngerle temizledim. Burada sizlere aşamalarını göstermek istedim. Ben açıkçası memnun kaldım. Sizler de göreceksiniz resimleri videonun sonunda yükledim. Alacaksanız ben memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.